Merhaba arkadaşlar, 16 haftada TYT bütün konuları çalışma programını veriyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz her hafta sizlere bir ipuçları vermek istiyorum, değişik ipuçları. Bu hafta da bu TYT derslerine nasıl çalışmalı? Bütün dersleri tek tek sizlerle analiz edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bu haftaki çalışma programına bir bakalım. Göstermiş olduğum bütün konuları, dokümanları videonun sonunda tam ekran olarak vereceğim arkadaşlar. Oradan SS alabilirsiniz. İster yazdırın, ister telefonunuza, bilgisayarınıza kaydedin. Şimdi arkadaşlar geldik 6. haftaya. 6. haftada Türkçe'de sözcükte yapı isimli konuyu. Unutmayın, bu konuyu YouTube'da izleyebilirsiniz ama izlerken sözcükte yapı sonuna TYT ekleyin. İzleyin. 20 dakika, 30 dakika, 40 dakikalık konular değişik hocalardan bunları izleyin. Ve aynı zamanda sözcükte yapı soru çözümleri şeklinde soru çözümleri TYT şeklinde bir daha arayın ve bir de soru çözümlerini izleyin. Bu da çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz matematikte 31-32 soru gelebiliyor demiştik. Türkçe'de 40 soru geliyor, çok önemli ana dersimiz. Matematikteki 6. hafta çalışacağımız konu arkadaşlar basit eşitsizlikler. Geometride 8-9 soru gelebilir demiştik. Dörtgenler ve yamuk konularına arkadaşlar bakıyoruz. Unutmayın, TYT konuları biraz daha kolaydır. AYT yani 4 yıllık bir bölüme girmek istiyorsanız AYT konuları biraz daha zorlayabilir. Onun için TYT'de sağlam gidip güzel bir puan alırsanız 2 yıllık hem istediğiniz yerlere girebilirsiniz hem de AYT için ek puan kazanma şansınız da olur. Biliyorsunuz 4 yıllık bölümlerde TYT'nin de etkisi var. Evet, devam edecek olursak arkadaşlar biyolojide enzimler konusuna devam ediyoruz. Enzimleri izliyorsunuz bu hafta. Enzimler TYT konularını takip edin. Fizikte ısı ve sıcaklık, hal değişimi, ısıl denge konularına bakıyoruz. 6. haftada kimyada 3. bölüm kimyasal türler arasında etkileşim. Geçen haftaki konumuzun aynısını devam ediyoruz. Hem tekrar edebilirsiniz hem de bu konuyla ilgili bol bol soru çözümleri çözebilirsiniz arkadaşlar. Geldik coğrafyaya. Coğrafya, felsefe, tarih ve din kültürü sözel derslerden unutmayın 5'er tane toplamda 20 tane soru geliyor. Fizik, kimya, biyolojiden ise yine toplamda 7, 7, 6 şeklinde toplamda 20 soru geliyor arkadaşlar. Coğrafyada Türkiye'nin iklimi ve özellikleri konularını izleyin YouTube'dan. Bol bol aynı konunun soru çözümlerini yapın. Felsefeden bilgi felsefenin konusu ve problemleri arkadaşlar 6. haftada bunu işliyoruz. Tarihte beylikten devlete Osmanlı siyaseti konu izleyin ve soru çözümlerini izleyin. Din kültüründe ise geçen haftaki konunun aynısını devam ediyoruz. İslam ve ibadet tekrar yapın ve bol bol soru çözümleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben bunları videonun sonunda tam ekran vereceğim. Soru sayılarını da şöyle ekrandan görüyorsunuz. Toplamda biliyorsunuz 120 soru var. Ne yaptığını bilerek, ne olacağını bilerek çalışmak, yani sistemi bilerek çalışmak bize her zaman için büyük bir avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Soru sayılarını görüyorsunuz. 40, 40 ve diğer bölümlerde de toplamda 40 soru, toplam 120 soru olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bunları daha önceki videolarda daha detaylı anlatmıştım. Şöyle bir haftalık programı yazdırırsanız sizler de hangi gün ne çalışacağınızı daha haftanın başında belirleyerek bir haftayı götürürseniz büyük bir avantaj olacaktır. Rastgele bir çalışma yöntemi size sadece üniversite sınavında değil, hayatınızda ne iş yaparsanız yapın sizi başarıya götürmez. Hiçbir başarı tesadüf olmaz arkadaşlar. Her şey belirli bir emek, zaman ve planlama ile olacaktır. Mutlaka şu programda yazdırıp planlamanızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu da benim örnek hangi gün hangi derslere çalışabileceğinizle ilgili örnek benim hazırladığım plan. Sizler bunu istediğiniz gibi revize edebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Kendinize göre güncelleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, haftada 7 gün var. Bir gün dinlenme yapabilirsiniz ama 6 gün full çalışmalısınız. Sabahları, öğlen, akşamları veya öğle, akşam, gece şeklinde söylüyorum, her zaman tavsiye ediyorum. Artık sizin bünyeniz hangisine müsaitse o şekilde çalışmanız mutlaka önemli. Düzenli çalışan başarıyı yakalayacaktır. Ve bugünkü çalışma programımız bu kadar arkadaşlar. Bu çalışma programına ilaveten bir de sizlere hangi derse nasıl çalışmalı ek bilgi vermek istiyorum. Şimdi Türkçedeki tavsiyelerimiz: her gün mutlaka paragraf soruları çözmelisiniz. Dil bilgisini iyi öğrendikten sonra branş denemesine geçin ve kitap okuyun. Özellikle paragraf soruları arkadaşlar Türkçedeki öğrencilerin başının belası oluyor. Kimlerin? Kitap okumayan öğrencilerimizin. Bol bol ilginize göre, zevkinize göre kitap okuyun. Kitap okumak sadece sizi Türkçe'de değil, matematik, fizik, kimya, din kültürü, felsefe, diğer bütün bölümlerde öne geçirecektir. Kitap okuyan öğrenciler daha iyi anlar, daha hızlı anlar ve sonuca daha iyi gider. Bir konuyu anlayamadıysan zaten o konuyu çözmen baştan kaybedersin. Çözemezsin yani. Buna mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Şimdi matematikteki tavsiyem: her gün mutlaka problem sorularını çöz. Bol bol çözümlü soruları incele ve pratik yapmalısın. Matematik yazarak çalışılması lazım. Sadece ben bu programı okudum, izledim, çok güzel öğrendim demeyin. Bol bol siz de yazın. Yani YouTube'da güzel bir soru çözüm videosu buldun. Konuyla ilgili soru çözümlerini izledin. Sen de al, tek tek yaz. Bu senin hem hız kazanmanı, hata yapmanı azaltır, hız kazanmanı sağlar ve olayı daha iyi anlamanı sağlar arkadaşlar. Mutlaka yazarak çalışın. Tabi aynı şekilde geometride de yazarak çalışıyoruz. Formülleri bir yere not al. Sabırlı bir şekilde her gün 5 geometri sorusu çözmeye çalış arkadaşlar. Fizikte bağlantılı konuları iyi öğrenmelisin arkadaşlar. Konusu bol olan ve her ders için çok soru çözmeniz gerekir. Formüllere çok fazla hakim olmayı tavsiye ediyoruz. Kimyada ise küçük detaylara dikkat etmeniz gerekir. Kimyayı yorumlayabilme yeteneğinizi geliştirin. Kimyadaki ezber değil mantığı anlamaya çalışırsan başarın kat kat artacaktır. Biyolojide kendi içinde bölerek konuları çalışmalı, not almalısın. Kodlayarak çalışırsan daha kalıcı hale gelir diyor arkadaşlar. Biyolojide çok fazla yabancı kelime var. Bol bol tekrar etmek çok önemli. Tarihe geldiğimizde ise konulardan özet çıkartabilirsin. Tarihi yorumlamak önemli ve bol bol soru çözümü yapmak da sözel derslerde çok önemli arkadaşlar. Coğrafyaya baktığımızda ise harita okumayı mutlaka öğren, ezberden kaç, mantığı öğren ve soruları bilinçli çöz diyoruz. Coğrafyada harita okumayı bilirsen 1-0 öndesin. Yani şöyle Türkiye haritasını ya da dünya haritasını önüne aldığın zaman bölgeler, iklimler, işte yetişilen sebzeler, meyveler, madenler, aklınıza gelen her şey bölgesel olarak harita okuma mantığı çok önemli coğrafyada. Felsefeye baktığımızda ise felsefi kavramları öğrenmelisin. Bol bol soru çözerek felsefi bir bakış açısı kazanmalısın. Kitap okumak da aynı Türkçe'de olduğu gibi felsefede önemli. Ve son olarak din kültürü konularını okurken Aynı zamanda bol bol soru çözümleri yapmalısın. Eski yıllarda çıkan soruları analiz et ve unutmayın arkadaşlar, din kültüründe 5 tane soru var. Bu 5 soru TYT'de matematik sorularıyla aynı puana sahip. Yani ben matematiğim zayıf deyip kendi moralini bozmak yerine din kültürüne, coğrafyaya, felsefeye, yani bu tarz sözel derslere ağırlık verip oradan en azından matematikte, geometride eksik kalan netlerini tamamlarsan daha iyi puanlar alma şansın var. Tüm bunların dışında arkadaşlar sorularınız olursa yazabilirsiniz. Hala katılmadıysanız, abone olmadıysanız kanala destek verebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.